Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beşte şey yapacağız. E, girilmeyen bir e, yere gireceğiz. Yani modsuz ve hilesiz. Bakın burada tam olarak. Yani başka yerler de var yani modsuz ve hilesiz girebilecek bu yapacağım yöntemle. Ben burayı seçeyim dedim. Polis binasına gidelim. Şimdi her şeyde, yani çoğu şeyde yapabilirsiniz bunu. Arkadaşlar bakın. Şimdi buraya gelin. Mesela bu açılmıyor. Ben bunu bakın. Tam yaparken karakter değiştirmeniz gerekiyor ama e, tam böyle içine girmesi gerekiyor karakterin yumruğunun böyle. Kapının içinden geçmesi gerekiyor işte. Ve biraz içinden geçtik arkadaşlar. Şimdi Franklin'e geçelim. Hmm. Franklin'den sonra da hemen e, şeye geçeceğiz. Michael'a geçeceğiz. Evet. Franklin kas yapıyor. <laughs> Şimdi de şey Frank, yani Michael'a geçeceğiz. Kafam karıştı. Evet, geçiyoruz şu an. Ve geçiyor. Hadi hızlı hızlı. Ve geçtik. Hadi. Ve içerideyiz. Gördüğünüz gibi içerideyiz arkadaşlar. İçeri girebildik. Burası açılmıyordu normalde. Bakın. İçerisi böyleymiş. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ba- bilgisayar versiyonlarında ya da PlayStation dört versiyonlarında galiba bu kapı açık mı oluyormuş bilmiyorum. Buradan çıkmaya çalışalım. Arkadaşlar bir şekilde çıkmayı başardım. Zor oldu. Yani çok zor oldu. Buradan geçmeye çalışalım. Belki geçebiliriz. Yani ben yapamazsam da siz geçersiniz gene. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birkaç kez dedim olmadı. Şu an polislerin şey yapma hilesini yazıyorum. Kaldırma hilesini. Aa, hızlı olmam lazım. Oha. Şu tabloda cam şey patlamaları oluyor. Ha? O tablo cam değil ki. Galiba cam, bilmiyorum ha. Yeter artık. Yazamıyorum. Al sana. Arkadaşlar bu arada görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ah.